Çorum'da etkili olan kar yağışı kenti beyaza bürürken çocuklar da öğretmenleriyle birlikte karın tadını çıkarttı. Soğuk ve karlı kış gününde içimizi ısıtan görüntüler İsmail Kakaç İlkokulu'ndan geldi. Okul bahçesini dolduran öğrenciler öğretmenleriyle birlikte kartopu oynayıp eğlendi. Okul müdürü Ender Özcan Özçakır da çocukların neşeli anlarına ortak oldu. Öğrencileriyle birlikte kartopu savaşı yapan okul müdürü ve öğretmenler keyifli dakikalar yaşadı. O anları sosyal medya hesabından paylaşan okul müdürü Ender Özcan Özçakır, "En büyük miras güzel bir anıdır. Öğrencilerimle güzel bir anı bırakıyoruz" ifadelerine yer verdi.
Al sana.
Evet, Süleyman Hoca'yı
Kar bulamıyorum ben. Ha. Ben kar bulamıyorum.